İşte bu yüzük var. Ozan Bey'in peşinde olduğu yüzük.
Bu bir alyans mı?
Buyurun alın. İçine de bakın lütfen.
Nazlı. Nazlı kim?
İşte acaba kim? Yani Nazlı olayı henüz bir muamma. Şimdi Sema Hanımcığım siz benim beyaz eşyamı hazır edin. Beyaz dediysem lafın gelişi beyaz tabii. Grilerinden falan siz kendi zevkinize göre. Ondan sonra onları hazır edin, yüzük bende. Bir yudum daha alayım. Yolum çok uzun.
Kızım bu yüzük neydi ya? Bilmiyorum ki. Ay Nazlı falan yazıyor içinde bir de. Nazlı kim ki? Bizim bunu çözmemiz lazım. Sinemciğim.
Abi işte yine köydeyiz o gün Nazlı'yla. O kaçıyor. Ben yine kovalıyorum o gün. Dedim ben buna bir numara yapayım. Gölde böyle. Romantiklikler falan filan. Lan kız yüzme bilmiyormuş. Boğuluyordu oğlum kız az daha. Tamam, tamam. Tamam. Ona bir şey olsaydı var ya.
Şş. Oğlum bunu daha önce söyleseydin ya.
Ne?
Kızın yüzme bilmediğini. Buradan Safranbolu'ya kadar ne gideceksin oğlum? Bir havuz olayı organize ederdik. Kız yüzüyorsa gizemdir. Yüzmüyorsa köylü güzeli. Neyse. İş işten geçti artık. Ta gittin oraya kadar gözünle gördün de geldin. Öyle emin oldun yani.
Bir tane daha versene. Ver ver.
Senin ne işin var burada ya?
Ne oluyor ya?
Çabuk çık dışarı. Sapık, ırz düşmanı, sapık, ahlaksız, terbiyesiz. Çabuk çık dışarı. Defol.
Sen kimsin ya?
İmdat!
Yoruldum.
İmdat! Defol diyorum sana.
Senin ben...
Çık, çık.
Ya bela mısın sen ya Allah?
Terbiyesiz. Bela senin şahsındır.
Kim ya bu, kim ya?
Seni ırz düşmanı, seni ahlaksız. Sen kimin yatağıma sinsice giriyorsun ya?
Ya burası benim yatağım bir kere, benim ya, benim.
Burası benim evim ama, benim evim. Çık dışarı diyorum sana.
Ya kimin evinden kim kovuyor ya? Kim?
Ozan ne yaptın sen? Ay yetiş Hüseyin Efendi. Hüseyin Efendi koş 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 koş.
Seni öldüreceğim, öldüreceğim ya.
Gizem.
Bak hala bana Gizem diyor. Bana hanım diyeceksin, hanım.
Ya sen ne kadar ukala, ne kadar kendini beğenmiş birisin Gizem Hanım.
Bak şu tırmığı var ya, aha da tam şuraya saplayasın var.
Ahanda derken?